Ali Yaman. Ali Yaman'ı ne zaman ameliyat ettik biz?
Bugün.
Aa, daha iki gün olmuş. Ankara'ya dönecek değil mi? Aç şu burnun güzel. Aç bakalım ağzını. Aa de bakalım.
Aa,
Şu dilin üstünde biraz yaralar var. Özür dilerim, benim hatam. Hata değil de e, ameliyatta geniz etini alırken ağzına bir böyle dilinle basmamız gerekiyor, tamam mı? Basarken biraz orası böyle ezilmiş, ondan dolayı. Acıyor mu dilin? Ay kusura bakma, sana ne ısmarlayayım?
bilmiyorum.
Ne istersen. Ama geçecek o iki üç güne, tamam mı hayatım? Nefes alman, horlaman bir haftaya düzelecek. on güne düzelecek. Cillop gibi. Artık ne geniz etin kaldı ne bir şey kaldı. Kulaklarındaki sıvıları da boşalttım. Bir şey hatırlıyor musun ameliyattan?
Ben hatırlamıyorum.
Hiç canın yandı mı?
Canım yanmadı.
Arkadaşlara tavsiye ediyor musun?
Etmiyorum.
Oğlum niye etmiyorsun?
İyi gidiyorduk.
<laughs> Canını yakmamışız ama tavsiye etmiyorsun. Neden?
E, ben etmediğimi bilmiyorum.
Peki. Neden ettiğini bilmiyormuş etmediğini.
Onlar da senin gibi böyle güzel güzel nefes almasın mı? Ha? Sen ne güzel burnundan nefes alıyorsun artık.
Hı hı.
E onlar da öyle nefes alsın.